Heh.
Tuna'nın ağzı kocaman.
Ama ben biraz gaz atayım, doğru diyorsun.
Psikolojimi bozuyorsun Orkun. Prenseslik kanımda var.
Ah!
Ya yiyecek yerlerim kalmadı Orkun.
Yo izlemedim ya, ileri aldım sadece şey. Videoyu yeni yolladılar.
Herkese merhaba, ben Orkun. Size bir sözüm vardı. Siz de yorumlarda çok istiyordunuz. Türkiye'deki en çok yemek yiyen iki isim yanımızda. Onları kapıştıracağız on metrelik lahmacunumuzla. Ceren geliyor. Hemen hemen pro
Ya şimdi ben sekiz tane lahmacun yiyorum. sekiz tane lahmacun. Dur bakayım şu görüntüden bir bakayım. Dur.
Onları kapıştıracağız on metrelik lahmacunumuzla. Ceren
Şu bir la- bu ama normal lahmacundan büyük bu ya. İki lahmacun burası. Şuraya kadar ben yiyorum zaten.
geliyor. Hemen hemen proporsiyonuna bakıyoruz.
Merhaba.
Tut ayağının altına.
Ben de yerim ya.
Tamam hemen tuttum. Tuttun mu?
Evet, bir altmış iki boylarında kendileri.
altmış ikiymişim arkadaşlar. Şokkadayım.
İkinci talihlimiz Ceren'in rakibi, proporsiyonuyla öne çıkan Tuna Tavus geliyor.
Tanesi sekiz yüz gram mı? dört lahmacun.
<laughs> Ceren kendi kanalında çok yemek yiyor. Tuna da kendi kanalında çok yiyor. Hocam rekorumuz
Çok merak ediyorum. Ceren Hanım acaba yemeği yedikten sonra herhangi bir şekilde kendine yanlış anlaşılır. Hmm. Oğlum kusmanın kibarı neydi lan? İsraf neydi? İstifra ha. Acaba sonra istifra ediyor mu? Çok merak ediyorum. Benim böyle bir arkadaşım vardı dershaneden. Gidiyorduk. Böyle bayağı sağlam fast foodçuda gömüyorduk. O her gömdükten sonra yukarı çıkıyordu. İncecik geri geliyordu. Abi de kusuyormuş.
on orta boy pizza mıdır?
Aynen, on orta boy pizza, yüz kırk sushi.
Orta boy pizzada rekorumuz kaçtır?
Vallahi hiç denemedim orta boy pizza yemeği ama üç kilo pizzada rekorum. üç kilo. Kilo olarak biliyorum.
üç kilo. Kilo olarak biliyor Ceren. Sen çok mütevazi davranıyorsun her zaman.
Evet.
on kiloluk bir lahmacunumuz var. Abi adam başı beş parça düşüyor. Her biri sekiz yüz gram. dört kilo yiyeceksiniz bitirdiğiniz zaman adam başı.
Oha!
Önce bitiren kazanıyor. Ben yanda oturacağım. Ben bu sefer hiçbir şey yapmıyorum.
Asepos hoş geldin.
<laughs> Benim hiçbir yarışım yok abi sizle, hani ne haddime.
Ben Ceren Yılmaz arkadaşlar. Yemek yeme yarışmacısıyım.
Ben Tuna Tavus, powerlifting sporuyla uğraşıyorum.
Siklet farkımız var. O zaten yadsınamaz bir gerçek.
yüz kırk beş kiloyum, iki metre boyundayım.
Ama bu işte bedeller ödedim arkadaşlar. Yani bu işe iki yılımı verdim.
Normal zamanda çok
Ya benim midem bulanıyor biliyor musunuz artık ya? Böyle bilhassa böyle YouTube'da sadece bu içeriği yapanlar bazı yemek türlerinde
çok yiyen bir insanım aslında.
midem bulanıyor.
Günde on on iki bin kalori alıyorum.
Ya ben de beş bin alıyorum. Ne oldu?
Yani bu tekniğimi çok geliştirdiğimi düşünüyorum. Ama tabii belli olmaz. Yani bir şey olabilir. O yüzden ben hiç iddialı konuşmayı sevmem.
Mesela antrenman sonrası öğünümü söyleyeyim. bir bir iki yüz kilo civarı tavuk, yanına bir tencere pilav, bolca domates, yeşillik,
Abi on iki bin alıyor, on bin yakıyor işte. O yüzden ben de her gün <laughs> ekstra beş kiloyla karşınıza çıkıyorum kardeşim. Yani seksen dokuz kiloyla başladım bu serüvende. Benim de challenge'ım olduğu için yüz on beşe kadar geldim.
marul, mantı oluyoruz genelde. Patates, fırında patates.
Ben Tuna'yı çok sevdim. Gayet iyi bir arkadaşımız. O yüzden böyle güzel bir rakiple yarışacağım için mutluyum.
Şimdi benim kas kütlesi avantajım var.
beş bin almıyorum ya bu arada.
Bir de ben acıkıyorum.
üç bin, üç bin beş yüz.
Gerçekten hani yemem gerektiği için yemek yiyorum. O bir avantaj olabilir.
Gene canım çok acayip lahmacun istiyordu. Orkun Işıtmak'a ve ekibine çok teşekkür ediyorum.
Evet, lahmacun yememiz öncesi tartılacağız. Tuna Bey buyurun. Önce bir sizin proporsiyonunuzu bir ölçelim.
Selamun aleyküm.
Tut ayağın ucuna. Abi doksan dokuz falan. Deprem gibi adam. Yani abi çık.
Çıkalım bakalım.
Bu seni tartacak mı? yüz kırk altı buçuk. <laughs> Görebiliyor musun? Şakasız benim iki katım, Ceren'in üç katı. Gel seni ölçtük zaten, çık. kırk beş iki yüz. Bu Tuna'nın küsuratı gibi değil mi?
Moraller
üç tane var lan.
bozuk arkadaşlar, kilo almışız.
Hadi başlıyoruz. Evet, yerlerimize geçtik. on tane, tanesi sekiz yüz gram olan lahmacunumuz var. Beşer tane yiyeceksiniz.
Bir şey söyleyeceğim lan. Story'imdeki Trendyol veya yayın linkine tıklanabiliyor mu arkadaşlar? Bir kontrol eder misiniz? iki saniye. Biri bana öyle bir şey yazdı az önce sanki de abi koyuyorsun da aman tıklanmıyor. Bir baksanıza tıklanabiliyor mu? Yoksa direkt yoruma mı denk geliyor? Tıklanıyor. Ha iyi lan, tıklanmıyor sandım ya. Selahat yanıyordu ya.
Toplamda dörder kilo yiyeceksiniz. Kim daha önce bitirecek? dört kilo ikiniz için de zor. Sen bir sıfır önde başlıyorsun. Bunu kabul edelim bence.
Ama psikolojimi bozuyorsun Orkun.
Hayır, ben Ceren için diyorum ya. Ceren bir sıfır önde başlıyor diyorum ya. Hayır, sen, sen yeme şampiyonusun şeysin ya, ondan dolayı. E ben çok lafı uzatmıyorum. Hadi afiyet olsun.
Yeme şampiyonu ne ya?
Oha bir dakika, bu büyük, sarılınca bayağı büyük oluyormuş bu.
Hı hı.
Ya bu biraz soğuk ya.
Ama çok bekledik, ne yapalım, soğudu.
Problem yok.
Sizde nasıl hocam durumlar?
Tadı bayağı iyi.
Valla şimdi senin taktiğin hızlı yemek üzerine mi yoksa yavaş yavaş yiyip çok yemek üzerine mi?
Keyifle yemek.
Şu an sen keyifle yiyorsun. Bu senin keyifle yiyişin.
Hı hı.
Oğlum ağzına yedi yüz gram soktun.
Oha.
Nasıl giriyor o ağza?
Ben de isterdim ama ağzımın alabileceği yani.
Ben şeyi çok merak ediyorum. Mesela hız olarak muhtemelen Tuna daha önce gidecek. Çünkü Tuna'nın ağzı kocaman. <laughs> Sen yarısını yedi. Tamam neyse, şeyimiz yok. Süre derdimiz yok Ceren.
Of çok canım çekti ya.
Sen çok rahat ol. Hiç acelemiz yok. E ben de o zaman bunu dürüp yiyeyim. Yanına da bir açık ayran alabilir miyim yani? Biz sonradan görme lahmacun yaptığımız
Yalnız iyi gömüyor ha. Harbi iyi gömüyor lan, benim kamera biraz büyükmüş ya.
beri sürekli canım lahmacun çekiyor. Niye ayranın içine su koydun sen ya?
Çok koyu. Çok koyu olunca tıkar diye sulandırıyorum onu.
Anladım. Tuna ilk parçayı bitiriyor arkadaşlar. Bu nasıl olabilir? Tuna dur bitirme. Tuna bitiriyor. Kim çekiyor Tuna'yı? Tuna iki dakika oldu.
Ya ben anlamadım nasıl yutuyor,
Linke tıklanmıyor abi. Oğlum herkes tıklanıyor dedi. Sen niye tıklayamıyorsun şimdi ya? Bak dikkat dağıttın şu an. Herkes tıklanıyor yazdı. Bin kişi tıklanıyor dedi. Sen niye tıklanmıyor dedin ya? Ya bunun trolü mü yapılır? Ciddi bir şey soruyorum be oğlum. Ya yüzde doksan sekiz tıklıyorsa tamam.
ben yutamıyorum.
Vallahi seksen beş doksan santimlik bir lahmacun.
Çenem vardı biraz. Sert ya.
Çenen ağrıdı. <laughs> Dertlere bak. Tuna iki
At lan at. Sen at bari buradan. Buradan tıklasın. Bu, bu değil oğlum. Böyle bir şeyim yok amına koyayım. Oğlum yanlış kişinin linkini attın ya. Abi D C H'da izleyek. Oo kardeşim selamun aleyküm.
Aleykümselam, bir aşağı çekeyim abi. Bu odaya giremiyor millet.
Ya giremezler tabii oğlum. Çek hadi bakalım.
Ha.
Selamun aleyküm. Ne oldu lan? Vid- video mu izleyesiniz geldi? Alo?
Ah, yanlış odaya attım sanırım.
<laughs> Nereye attın?
Bir şey duyulmadı.
Ha.
Tamam.
Kendi kendime konuştum ya. Te- ben tıklayamıyorum abi. Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ya Mert bir baksana, gir telefonundan.
Ne abi?
Story'm <clears throat> Story'me gir.
Story'ni mi?
<laughs> Gir story'me.
Evet.
Tamam mı? Ee, bir Trendyol'a gel. O linke bir...
Evet, onu ben tıkladım. Girdi bu arada bende.
E tamam, demek ki tıklanıyor. Şimdi aranızda şey kullanan var mı? Android kullanan var mı? Beskok. Sen de story'me gel, Trendyol'a bir tıklamaya çalış.
Ben varım. Deniyorum hemen.
Acaba Trendyol uygulaması mı inik değil arkadaşın?
Sana zahmet. İndirecek oğlum işte oradan.
Nedir Johnny?
Ay telefon küçükse onu bilmiyorum. Dur bakalım. Bilmiyorum şimdi.
Tıklanıyor.
Tamam okey. Yüzde otuz kişiyi kaybettik. <laughs> Neyse. Dur bakalım. Çok alta koyuyor. Bilmiyorum abi böyle şeyleri. Bir influencer öğretmiyor ki bize bunları. Tamam geldi mi yayın? Bak. Tavus'u çağıralım. Grep, Rane, ben oturalım. üç versus bir atalım. Tokat manyağı yaparız.
Tok tokatlarız abi. <laughs>
Tokat manyağı yaparız. O böyle daha oğlum çenem yoruldu falan derken biz burayı dizeriz lan.
Abi hiç fark etmez. Hiç fark etmez.
Hemen içi, hemen içeriği hazırlıyorum. İçeriği hazırlıyorum hemen.
Hazırla abim.
Hazırlıyorum.
Tunacığım selamun aleyküm. Duyduğum kadarıyla binlerce kilo yemek yiyebiliyor musun? Var mısın üç vs bire? üç vs bir adil olmadı ama <laughs> üç vs bir biraz ayıp oldu ya.
üç vs bir dedim. Yemek mideye iner abim falan. <laughs> Özlü söz deniyor değil mi?
<laughs> Oğlum bak adam zaten günde on iki bin kalori oluyor. Biz üçümüzün aldığı kalori altı bini geçmez. Oradan üç kişi çok olur. Mert sen senle biz yapabilir miyiz bu işi? Grab. Dur bakayım, Grab de iddialı ama. En son bir kilo köfte yiyip gözünden köfte çıkmıştı amına koyayım.
<laughs> Hayır hayır üç kilo istedik. iki kilosunu yedi herhalde. Bu arada Grab evet yarışmalara falan katılıyor abi. O benden çok yiyebilir. O taktik biliyor.
O zaman o zaman Grab'le sen gel ben yöneteyim. <laughs> Gazı getireyim.
Hayır hayır sen yarışacaksın abi, sen de yiyorsun.
Tamam lan ben de tamam lan ben de yiyorum lan harbiden. Ben de yiyeceğim. Ben de ye, ben de yarışacağım burada. Ama hani şey o adil mi olur diye düşünüyorum. üç insan versus bir insan.
iki v bir.
iki v bir olabilir. iki v bir ben altı bin altı bin kalorilik yesem o an.
O biraz hani avantaj verelim.
Grab'de altı bin kalorilik yese tokatlarız ya. Oğlum o gün cheat day yapacağım ya. O gün bir fitre oğlum Allah Allah. Yiyeceğim. Yedikten sonra da spor yapacağım. Attım mesaj, geldiğinde görürüz. Evet devam edelim.
İkiye geçti. Tuna köyden kız kaçırmaya gitmiş, halıya kızı sarıyor gibi sarıyor dürümü. Nasıl bir <laughs> sarış bu? Nereden sonra güzel gelmemeye başlıyor tadı?
Şu an.
İlkinden sonra çok güzel gelmiyor ya.
Öyle mi? Evet.
Şimdi psikolojik olarak ikinciden bir parça almam lazım.
<laughs>
Aslında bize de bir limon
Oğlum kızın gözleri yandı ya. Vallahi gözü kıpkırmızı oldu kızın ya.
kessem çok hayra geçer biliyor musun Orkun?
Sana bir, bir bıçak alayım ya. Evet, bol geğireceğiz herhalde galiba burada.
Çekinmiyorum ya.
Prenseslik kanımda var.
Böyle hiç çekinir misin?
<laughs>
Ceren böyle yemeği bittikten sonra karnını tuta tuta böyle tatlı tatlı ben bir tuvalete gideyim diyor, öyle gidiyor.
Mesela burada lahmacun yedikten sonra akşam bir şey yiyecek mi?
Yemem lazım.
Yemen mi lazım? Lan daha ne yiyeceksin?
Yemem lazım diyor ya.
Tavuğu yemem lazım. Yarın idman var.
Bir şey diyeceğim, bu elli tavuk yerine geçiyor zaten. Tavuk mu kaldı ya?
Yine almam lazım ya.
Oğlum var bunda protein muhtemelen.
Var tabii de akşama kadar çok var. Acıkırım ben yine.
Limon keseceğim ama sizi falan da kesmem, lahmacun çıkarmam gerekirse sizi de keserim yani.
Hayırdır lan? Ha.
Ne oldu? Acaba yapamayacağım mı gibi bir ifade gördüm yüzünde.
Yo, başka şeyler aklımdan geçiriyorum ya.
Ha.
Ben bunu yiyemem, midem çok bulanır Orkuncuğum.
Niye?
Çünkü limon suyu yapmışsın lahmacunumu.
Ama limon ister misin çocuk adam dedim, sıktım. Dur demedin ki. Dur deyince duracaktım.
Ben o...
Bak buraya.
Öyle değil miydi?
Ba buraya.
Bu nasıl oluyor ya? Videoda izlesem inanmam, gerçek değil mi ya bu derim yani. <laughs> Adam oh yapıyor, nefes veriyor, sonra yarım kilo sokuyor ağzına ve yiyor.
<laughs>
Sen ikinci parçayı da bir yandan tırtıklıyorsun.
Evet, ben de o skill'ler daha açılmadı arkadaşlar.
Tuna'nın içinden ejderha çıkıyor gerçekten. Ceren gelirse muhtemelen şey tırtıklıyorsun.
Evet, ben de o skill'ler daha açılmadı arkadaşlar.
Tuna'nın içinden ejderha çıkıyor gerçekten. Ceren gelirse muhtemelen şey e, öyle mi geliyorsun sen?
Prenseslik ruhumda var olsun. <laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim şimdi, siz daha önce birbirinizin videolarını izlemişsinizdir. Böyle izlediğinizde ben bunu yenerim ya dediniz mi?
E işte onu tam olarak biz yapıyoruz.
Allah beni yapsın demedim ben.
Ben zaten öyle yemek konusunda iddialı değilim çok yani. Çok yiyorum, normal zamanda çok yiyorum. Yoksa ne adamlar var Matt Stonie gibi, bu adamlar zaten
Evet.
Aynen ya.
yeme yarışmacısı olarak geçiyor.
Ama sen de iyi yiyorsun ya. Bizim videoların bütün yorumlar
Ya bu arada çok tehlikeli bir şey değil mi oğlum bu? Oğlum ölüyor lan insanlar böyle.
Bilmiyorum ki.
Oğlum ka- lan kalp krizi geçirebilirsin, mide fesatı geçirebilirsin.
<laughs>
Harbiden çok tehlikeli yani.
Ama sanırım normal hayatında da yiyor yani bu adam bu kadar.
Hayır yiyor da oğlum az önceki bahsettiği kişiler YouTube'da bunun içeriğini çeken adamlar böyle altmış kiloluk adamlar, yediği yemek bir insan boyu. Alışması ne abi, o nasıl bir mide?
O kusuyordur bence ya.
Ya kusması da kötü.
Bence onlar kusuyordur ya.
Oğlum kusması da tehlikeli anasını satayım. Yani çok garip.
O daha tehlikeli zaten ya.
altındaki Tuna ile Ceren kapışsın. Şu an Türkiye şampiyonası yapıyoruz. Yani Türkiye'de gerçekten senin geçeni görmedik şu ana kadar. Tuna da bence benim şu ana kadar en azından dışarıdan gördüğüm Ceren'e en yakın, hatta Ceren'den bile fazla yiyebilitesi olan biri. Bakalım göreceğiz günün sonunda kim Türkiye şampiyonu olacak.
Ama şu an Orkun bütün moral motivasyon gitti Türkiye şampiyonası falan deyince. Kariyerim bitebilir şu anda resmen yani.
Tamam ya, ana sınıfı müsameresi demek istedim. Türkiye şampiyonası demek istemedim. İkinci bitiyor ha. Peki nasıl hissediyorsun? Daha böyle yiyebilir mi hissediyor musun?
Mecbur yiyeceğiz.
Mecbure geçtin yani. İkiden sonra sen de mecbure geçtin.
<laughs> Mecbur yiyeceğiz ne ya?
Yani birden sonra hatta.
sekiz yüz gram lahmacun yedikten sonra ah canım lahmacun diye yemezsin ki.
Şunun bir tanesi neredeyse beş taneyle eşit zaten.
Normal bir lahmacun kaç gram oluyor abi?
Aa geliyor daha usta getiriyor bak bak bak.
Normale iki yüz gram falan.
Ben de aç geldim abi. Yani buna böyle bakmayın. Dört tane lahmacun yiyeceğim şimdi.
<laughs> Halı gibi halı gibi sardı ya.
Bir tane de açık ayran alayım hemen.
Limon seviyor musun peki çocuk adam?
Limon isterim çocuk adam. Domates koyayım. Soğan tıkar sizi değil mi?
Mideyi yakıyor.
<laughs> Sen üçüncüye mi geçtin? Bunu yiyince iki buçuk kilo yemiş olacaksın.
Aynen.
Sen ikincide misin?
Evet.
Tamam.
Ya bu arada he, kıza helal olsun yani.
Evet Tuna. Garip sesler çıkmaya devam ediyor. Ağza yakın çekim alabilir miyiz hocam?
Tır gibi abi. Yani tıra yük sokuyorsun ya, öyle bir sahne izledim ben az önce yani. Ceren bence Tuna bunları yer. Üstüne senle beni birbirimize sarıp tatlı niyetine yer.
Sağ ol Orkuncuğum. Verdiğin bu morali hayatım boyunca unutmayacağım.
Lan ben tarafsızım ya. Lan biraz daha senin tarafın.
Ceren bir üzüldü gibi ya. <laughs>
Ceren'in bir morali bozuldu ya. Gözleri bak yaşlandı onun.
Onayladı. Üç bitiyor. Ceren hiç acelemiz yok. O bitirse bile sen devam edebiliyorsun.
Ben ederim.
Böyle çatal bıçakla kesip kesip mi yesem acaba
Evet bulim... Aa, oğlum o hastalık evresinden bahsetmiyorum ben. Normal olanlardan bahsediyorum.
ben?
Şükür ki üçe başladım Allah'ım. Biz buraya halkın güveniyle geldik Orkun.
Üçe başladı oğlum.
Ben sizi bir dahakine Midyeci Ahmet'e götüreceğim. Sen kaç tane midye yersin?
O midyede yerim.
iki yüz elli yer misin? Sen kaç yemiştin?
beş yüz tane yerim.
üç yüz elli yedim ama benim midyem bitti.
Büyük mü?
Büyüktü bayağı.
<laughs>
Güzeldi yani.
Ben büyük midye yetmiş yiyebildim ya. Sen iki yüz elli yediysen sen de bir üç yüz falan yersin muhtemelen.
Ceren'i çok sevdim ya.
Ben üç yüz elli yerim diye düşünüyorum.
Hiç yemedim. Tadına baktım da yani. on tane yemişim en fazla.
Peki spor yapmasan da bu kadar yiyebilir miydin?
Yemezdim de zaten. Gerek yok ya.
Spor yapmıyoruz arkadaşlar. Bu da kayıtlara geçilsin.
yirmi beş dakika oldu. Durum güncellemesi yapıyorum hemen. Ceren üçüncü de, Tuna üçüncüyü bitirdi, dördüncüye gidiyor, geçiyor şu anda. Tuna'nın tabii ağzı ve çiğneme şeyi, kasları çok güçlü olduğu için o çene de çalışıyordur. Kesin
Noobstar zamanı üç yüz tane mi ne gömmüştük biz üç dört kişi. Ya oğlum midyede sınırım yok. Midyede vururum yani, hiç affetmem. Biz de öyle zamanda kapatıyorduk seyyarları. Vuruyorduk abi iki kişi bitirene kadar.
O çenesiyle
Benim bir pizza savaşım olmuştu iddialı. Onda da yirmi üç dilim mi ne yemiştim yani. O adamlarla kapışamam tabii de yirmi iki mi yemiştim, yirmi üç mü yemiştim?
bench press yapıyordur ondan, değil mi? Şunun dürülüşünü izleyince doymuyorsun mesela bak.
Oğlum niye her şeye tamam diyorsunuz ya?
Bir dür abi. Dürmeyeceksin. Neden?
Böyle.
Böyle yiyeceksin.
Doygunluk puanlaması vermek isterim şu anda.
on üzerinden kaç doygunsun?
on üzerinden dört doygunum.
dört doygunsun.
beş doygunum.
beş doygunsun. Sen?
Ben bilmiyorum ya.
<laughs> Sen böyle şey olmuyor mu? Yani yemek yedikçe yemek yediğini hissetmiyor musun? Doyuyor musun?
Şimdi bir yerde tutarım yani.
Küçüktüm oğlum pizza yediğim zaman.
Kusma isteği gelirse orada anlıyorum yani.
Gerçekten bir gün korkuyorum böyle hani adaya düşsen yanına da beni alsan sen beni yersin. Hani gerçekten diğer bütün insanlar arasında beni yeme olasılığı olan sensin yani hani.
Protein almam gerekirse mecbur.
Oğlum en rahatı Orkun ya.
Ne olur beni Tuna'yla yalnız bırakmayın, olur mu?
Takılıyor Orkun ya.
Gerçi Tuna'ya kaç kişi karşı koyabiliriz ki? Hayır. Şu an bak burada biz yirmi kişi falanızdır.
Heh.
Tuna beni yemek istese ne yapacaksınız? Ne yapabilirsiniz ki yani? <laughs> Polis gelse arabayı kaldırır. G T A gibi abi Tuna için o hayat yani. <laughs> Ceren nasıl durumlar?
Ulan.
Şimdi bak Tuna bir yerden sonra tıkanacak. Sen orada tıkanmayacaksın. Orada arayı kapatman lazım.
Ayıktırma Orkun.
Ceren! Ceren!
Ceren haydi. Yani Ceren'e destek olmak için ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
<laughs>
Aa, Ceren kusuyor.
Son üç tane kaldı. Şu üç taneden ikisi Ceren'in, biri Tuna'nın. Neyse gözünde büyüyüm, bakma sen hiç oraya. Yersin
Bak Ceren'in mideyi görüyor musun? Şişmiş artık.
yersin. Hadi. Aferin hanimiş hanimiş Ceren. Ben izlerken böyle tansiyonum düşüyor bir süre sonra, böyle nasıl yiyor. Bak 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 bak. Bu arada tekrar hatırlatmamızda fayda var.
Ceren bitti abi.
Normal bir lahmacun yüz elli iki yüz gram oluyor. Bunların tanesi sekiz yüz gram. Yani dört beş lahmacuna eşdeğer bir yedikleri lahmacun. Yani aslında beş tane yediklerinde yirmi beş tane lahmacun yemiş oluyorlar ve toplamda dört kilo lahmacun yemiş oluyorlar.
Ceren kusacak.
Abone olmayı unutmayın. Abone olmazsanız sizi de yiyeceğim lan.
Bana da olun, Tuna'ya da olun, Ceren'e de olun. Yoksa Tuna gerçekten hepimizi yer. Kaç bitiyor? Daha bitmiyor. Dörde başladın sen. Nasıl Ceren doluluk oranın?
İyi.
Dolusun yani şu an.
Yani doluyum evet arkadaşlar.
Kasıldı mı karnın? Göbeğin şişti mi?
Düşünüyorum arkadaşlar, beynim analiz peşinde hala.
Bir şey diyeceğim. Sen bir yandan yiyorsun ama yanakların da dolu. Şey var ya, böyle küçük maymunlar böyle çenesinin altına doldurur ya, öyle yapıyor Ceren. Şuranda ve şuranda var şu an.
Ben genel ağzımı yayıyorum ya.
kırk dakika olmuş. Ceren normalde kırk dakikadan sonra yiyemiyor değil mi?
Oha!
Hadi Ceren şöyle yapayım biraz da gazın çıksın bari.
Ben çıkartamam ki.
Ama ben biraz gaz atayım, doğru diyorsun.
Abi sakın, sakın. Deprem yönetmeliğine uygun mu bina? Hayır, hayır, hayır. Şöyle bakma bana, bana hiç öyle bakma. Ceren ben bu bakışını biliyorum. Ben yiyemeyeceğim bakışı geliyordu sanki. Ceren yiyorsun hadi.
İyi, eşofmanım bir tık rahatladı.
Ama şey diyeyim, Tuna için böyle her şey çok normal. Hani ben gerçekten yemek yemeye geldim. Hani açtım, geçerken uğradım ve yemek yiyorum gibi değil mi Tuna şu an?
Sizin için bugün kahvaltı bile etmedim.
Yarışmaya gelmeden önce bir ay önceden spora falan başlamalıydım. Biraz hazırlıklı ol Ceren Yılmaz ya.
Ben artık bakamıyorum ya. Gerçekten gözüm gözüm böyle şey oldu. Evet, biz ne zaman bir şeyi çok yediğimiz video yapsak. Mesela ben son baklava videosundan beri baklava yemedim. İki yıl oldu herhalde pizza videosunu yapalı. Pizza yemedim iki yıldır ben. Lahmacun çok yiyordum, her gün yiyordum ya.
Bu arada bunu şöyle dengeleyin. Yani Ceren'in kilosuna göre harbi düşünmeniz lazım. Çok enteresan çünkü Ceren'in midesiyle e, Tuna'nın midesi aynı olamaz.
Ya yiyemeyeceğim herhalde bir daha.
Muhtemelen ben de yemem arkadaşlar.
Ben yerim ya, niye yemiyorum?
<laughs> Tuna gerçekten farklı bir kulvarda, farklı bir şey yaşıyor Tuna.
<laughs> Yarın unuturum ben bunu.
O dördüncü mü senin bir tane şu an elindeki?
Beş bu.
Bu dördüncü mü?
Dört bu.
Ceren keşke üçüz olsaymışsınız.
Oha, helal lan.
Üçünüz çünkü siklet olarak eşit olacaktınız.
Bu çok yeme durumunda çok yiyebilmek adına yaptığım hiçbir şey yok benim. O yüzden tamamen rastgele geliyorum yani yarışmaya.
Biliyorum biliyorum. Zaten Ceren kırk beş kilosun. Bu adam yüz kırk beş kilo. Yani bir, bir limit var arada. Bir şey diyeceğim. Bence biz bu ekip gezelim daha. Midye yapalım.
Bak sen beni götürürsen ben gelirim her yere. Ben üşeniyorum birazcık.
Tamam. Tamam ben götürürüm seni, tamam. <laughs> Dükkan batırmaca diye ayrı bir seriye başlıyoruz. <laughs> Ceren, Tuna bir de Murat'ı alıp gidersek dükkanı batırırız muhtemelen.
Bunun bir de çıkışı var harbi ya.
Böyle açık büfe sınırsız fix bir para olan bir yere gidersek atıyorum elli lira veriyorsun sınırsız diyorsun ya.
Dünyanın en güzel şeyi.
Sen hiç öyle bir yere gittin mi?
Ben yüz liraya sushi'ye gittim.
Sınırsız mıydı?
üç sınırsız aldım ben hatta. Yavaş geliyor, hızlı gelsin diye.
<laughs> Bir dakika.
<laughs> Ne alakalı vardı?
Bir sınırsız alıyorsun zaten sınırsız ama
Dün izledik onu.
Ama aynen.
yavaş geliyor. Üç sınırsız aldın o yüzden.
Hızlı gelsin diye.
Kaç tane yedin?
yüz kırk tane yedim tam.
Adam sonra ne dedi?
Ya adam zaten ben artık yiyemeyeyim diye şey yapıyordu. Sushi'lerin içine avokadoyu çiğ koyuyordu. Olmamış, kötü. Bir gıcık oldular bana orada.
E normal. Batırmışsın çünkü muhtemelen.
Sushi'yi beklerken pilav falan yiyordum, et yiyordum orada.
yüz kırk sushi, arada pilav, et. Ha beştesin sen. Ha ben dört bitti sandım elindeki.
Kanka destek versene, sekiz dokuz tane daha gelsin buraya. Ya yiyecek yerlerim kalmadı Orkun.
Şu an üç yirmi kiloya falan yakın yedin.
Oy nasıl şişti bak.
Dördüncü lahmacunun bitmek üzere. Onu yiyince üç iki olacak. Sen de valla üç buçuklarda dörde yakınsın abi şu an kilo olarak.
Ha, kilo, aynen.
Adet olarak evet bitiyor senin. Bu şey bana tanıdık geliyor.
<laughs>
Cenk de yapıyordu. Tam ağırlığı kaldırmadan önce. Ah, aa, ben Cenk
Bu videoda gergin
Ka- Kadircan'ın arkadaşı o mu?
Aha Cenk.
He.
anlar.
değilim ki ya. Ben Cenk değilim ki abi.
O da dünya şampiyonu ya Cenk'le.
Doğru yere vurdum.
O da gelsin biz altı kişi olalım.
İmkanı yok abi.
Güzel, tam oraya vuruyorum hocam.
<laughs>
Doğru yere vurdum da sert vurdum. Ben Cenk değilim ki abi. O kadar sağlam bir adam değilim. Bu arada başladığından beri en ufak bir şey yok sende. Yani değişiklik yok. Hani nasıl başladıysan öyle devam ediyorsun. Aynı hızdasın. Aynı şekilde ağzına sokuyorsun. Hiç durmuyorsun. God mode açmış ya.
<laughs>
Şu an beşin durmuyorsun. God mode açmış ya.
Ya bak. Yapacağın işe sıçayım senin. Az ye. Ayı.
Şu an beşincinin yarısında Tuna, Ceren de beşincinin başında.
Ayran bardağına bak.
Çok büyük
<laughs>
<laughs>
miktarlar gerçekten.
Küçük kalmış ya.
Test tüpüyle işte amına koyayım.
Başka dört kilo yiyen bir adam çıkamaz muhtemelen memlekette. Yani
Oğlum üç bin yedi yüz üç bin üç yüz bak harbiden Tuna'yı tokatlamış bak söylüyorum size.
bak şu ısırık mesela dört lahmacuna bedeldi. dört lahmacun ısırdı orada.
Aa kusuyor Ceren.
İçime kapandım.
Biraz arkadaş motivasyonu alaydık.
Onu bırakmak istemiyorum.
Bırak bırak.
Biraz daha dik dur.
Ben de
Ha, destek geldi arkadaşlar. <laughs> Biraz daha dik dur gebereceksin diyorlar.
Dik dur, arkana yaslan. Bir dakika ağlayacağım şimdi, bir dakika.
O kadar şiştiysen yani yüzde yüzüne geldiysen yeme, ağlayarak yiyor.
Kesinlikle yiyeceğim, dur.
Ceren saçmalama.
Oğlum Allah korusun lan bir şey olur
O bırakmaz biliyorum.
Çok doyduysan yeme, yiyemeyeceksen yeme bak patlama sonra.
ya.
Daha lazımsın bize başka videolarla. Gerçekten bak
Oğlum tamam Ceren yeme şampiyonu anladım.
Sinirlendi Ceren.
Sence de anlamamış gibi miyim? dört kilo lahmacun yedi kız ya.
yasal bir yarışma olsa diyecek ki kardeşim aranızda beş siklet var.
YouTube yorumları üstüne yapılan bir şey yani.
Evet.
Bunu izleyenlere anlatamazsın Orkun.
Nasıl anlatamazsın ya? Yan yana durdunuz.
Ben üç yüz doksan kilo deadlift yapıyorum, inanırlar.
Ya üç yüz doksan kilo deadlift demek.
<laughs>
Arkadaşlar gülemiyorum, gülecek yerim ağrıyor.
Tuna ne diyorsun? Diğerinde yer misin?
Bana
Daha devam edecek misin onu bitirdikten sonra?
yerim de.
Tuna böyle bir ölecek gibi duruyorsun bir yandan.
Evet bu da bak bir, bir sanki Bir ufak bir kalp krizi başladı, Allah korusun ya.
İşte bırakacağım yani, zorlamanın anlamı yok diyeceğim yani.
Abi sen de doydun, ağzında tutuyorsun ve şeysin, hıçkırıyorsun sürekli, geliyorsun. Ceren bence zorlama daha fazla.
İyiyiz iyi.
Tuna'nın da gözler kıpkırmızı.
Bak <laughs> Tuna şu an hayatı sorguluyor bak. Flashback.
Ceren'in de gözler kıpkırmızı.
Bedel ödendi.
Yani hani devam edeceklerse biri çünkü ambulansla çıkacak buradan. Ceren bak kaç tane video çektik, hiç hastanelik olmadın. Bugün de olmasan mı acaba?
Evet ama işte bu öyle bir şey değil Orkun. En iyisi olduğun bir şey düşün. YouTube mesela. Sonra gelip sen ödülünü aldıklarını düşün. O hissi anladın mı?
Ne yapıyorsun? Kalkacağım mı oturacağım mı? Bize de söyle bari.
Vallahi kalkmayı oturmayı bilmiyorum ama sanırım bilmiyorum.
Bitti diyorsun. Bir şey diyeceğim. Tuna Tavus'un da daha var bu arada.
Pes etmiyor.
İştahım bir tık kapandı arkadaşlar. Kaybetti yersem eğer Tuna Tavus'un suçu. <laughs> Resmen yiyemedim. Bütün iştah iştah gitti, kapandı.
Bak ama çok fark yok yine aranızda. Sen beşincinin yarısını yedin. Sen beşinciyi süpürdün yani. Aranızda böyle bir dört yüz beş yüz gramlık bir yeme farkı var.
İyi, sikletimize göre iyi fark.
Bırakıyor musun Ceren?
Ya ben burayı bitiremeyeceğim. Yok hayır, bırak.
Son kararın mı?
Son kararım.
Ceren'e bir alkış alalım.
Vallahi bravo.
Ceren'in gözü gitmiş.
Feri gitti ya. <laughs>
Ceren bak kendini üzeceğin hiçbir şey yok. Çok yakındınız. Gerçekten dört yüz beş yüz gram farkla seni yendi. Aranızda beş siklet, yüz kilo fark var aranızda ve Tuna da
Ya abi çok üzüldüm Ceren'e ya.
Hiç bakışlarıyla öyle demiyor bu arada
yiyor yani. Hani Ceren vallahi
Ee,
bak.
sıkmadın mı?
Sıktı. <laughs>
Bir yerde anlatırken bile kime yenildin deyip Tuna'yı gösterdiğin zaman zaten hani kimse sana aa buna mı yenildin demez.
Kime yenildin değil olay. Yenildin, bitti. Kaybedenlerin bahanesi olur arkadaşlar. Şu saatten sonra bahaneye ihtiyacımız yok.
helal be.
Tuna'ya alkış. Tuna beş metre dört kilo lahmacun yedi.
<laughs> Tuna hala yiyor bu arada harbiden.
Ceren de sonuncunun yarısını yiyemedi. Tuna peki ne hissediyorsun şu an? Daha yer misin?
Canım tatlı istiyor ya.
Bir tık benim de dondurma istiyor yani.
Tuna'ya baktıkça benim başım dönüyor. Hadi tartıya gidiyoruz. Şu an dikelemiyorsun değil mi? Beşinci iki.
Ay çok kötü ya.
Dünyanın yükü, evet.
Bohçasını ver şu an <laughs> teyzem oldu ya. Sende var mı bir kasılma bir şey?
Yok abi dimdik duruyor ya.
Yok. Kaç tarttık? yüz kırk altı iki mi tarttık? Hocam yüz elli nokta iki. Tam tamına dört kiloyu yiyip vücudunda tutmuş.
Oha.
Çıkıyorum.
Çık nineciğim. Kaç oldun? kırk beş iki idi. kırk sekiz olmuş. Ceren üç kilo almış. Tuna dört kilo almış. Tuna'nın dört kilo alması yüz kırk beş kiloda hiçbir şey. Ceren'in kırk beş kiloda dört kilo alması yüzde onu demek zaten hani.
Evet bu arada.
Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için, yarıştığınız için. Bir dahakinde midye yaparız, çöp şiş yaparız.
<laughs> Ceren sal da tuvalete gideyim gibi şu an.
Bence bu seri devam eder. Siz de görmek istiyorsanız yorum atmayı unutmayın. Tuna'nın kanalına da abone olun. Ceren'in kanalına da abone olun. Ceren'e ayrıca bir sizlerden destek yorumu bekliyorum. Moral olarak sen çünkü bir üzüldün ama üzüleceğin hiçbir şey yok ya. Sen videonun sonunu izledikçe diyeceksin ki ya evet ben kaybetmişim normal.
Orkun sal Ceren'i sal.
Yani yan yana bir boydan bir aşağıdan yukarı
Sana bir söyleyeyim mi? Hiç iyi değil ha. Çaktırmıyor ama hiç iyi değil Ceren.
çek ya.
Evet.
Güzel, harika bir harika bir kapışmaydı.
Ayrıca bir siz ya. Tuna'nın kanalına da abone olun. Ceren'in kanalına da abone olun. Sonunu izledikçe
Allah Allah.
Denemedim
<laughs> Abi ya mümkün mü? Yok o sushi videosunu izledik zaten.